Hem sol taraf hem sağ taraf deniz. Çok güzel bir ormana doğru giriyoruz. Şu taraflar Fethiye merkez. Minik bir dostumuz mu geldi?
Evet, çok tatlı ya.
Şimdi deniz sonrası duşumuzu almaya gidiyoruz. Böyle yeter mi? Tamam.
Yeter. Yeter yeter. Yine mükemmel bir doğanın içerisinden.
Arabanın üstü değecek neredeyse.
Çok güzeller ama ya.
Bir de ağaçlara sarmaşıklar da sarmış.
Sonra da iki ağaç sarmaşıklar yüzünden birbirlerine sarılmışlar.
Yani yeter.
Keşke her yerde yollar denize çıksa, değil mi?
<laughs> Çok güzel bir yere çıktı ya, değil mi?
Evet.
Oo, karavanlar da var. Böyle mi yanaşalım yoksa?
Yani hiçbir fikrim yok, olabilir. İleriye de gidebiliriz. Şu an gördüğünüz üzere Karaot Halk plajına geldik. Aslında burası tulumbası olan çok tatlış bir deniz kenarı. Duş tuvaleti yok ama tulumba var.
Evet.
Her şeyinizle gelirseniz.
Karavancı dostu.
Aynen. Çadır da çok var. Minik dostlar da var burada. Bakar mısın?
<laughs> Oynuyor.
Artık kaynaşmışlar, oyun oynuyorlar.
Evet.
Bayağı kalabalık. Sezon hala burada bitmemiş.
Ama rüzgarlı bugün.
Evet. Çok öne gitmeye gerek var mı? Şuraya.
Yok, şöyle.
Aynen. Ha, orada da.
Niye? Şöyle çekelim işte.
Hani şurası olur mu, orası mı? Ondan.
Orada o. Kahvaltı hazırlıkları.
Başladı.
Bugün neyli yumurta yapıyoruz?
Patates.
Küp küp doğranmış, çok güzel.
Evet.
Dışarısı nasıl bugün?
Gayet,
Güzel.
gayet güzel.
Sıcak.
Minik bir dostumuz mu geldi?
Evet, çok tatlı ya.
Ne verdin?
Peynir.
Yiyor mu?
Yiyor.
Ne alıyorum? Çayımız. Çayımızı aldım. Simitlerimiz var mı?
Simidimiz var.
Hı.
Bunu açmadım. Hani belki kapaklıymış.
Tamam.
Ha, açılır, kapaklıymış.
Üstüne yok. Ne olmaz.
Soğukmuş kocacığım. Ne? Mia. Senin adın ne kız?
Ha, adını sormadık. Dur gelince. Kıyma vereyim mi?
Ver bakalım.
Çizdirsin. Öyle mi kıyma?
Yedi.
Gel. Ya bir tane minik geldi var ya. O kadar küçük ki. <laughs>
Isırdı.
Tutmaya çalışıyor. Yanında bir tane yabancı kadın var. Onun kedisiymiş. Yani o sahiplenmiş herhalde yeni. Ama çok minik. Biz de kahvaltı hazırladık. Kokuları aldı. Ama komşumuz tok dedi. Ben yeni verdim dedi.
Karnı da çok şiş zaten. Göbüşlüsün.
Dur biraz.
Bak şimdi bak bak.
<laughs> Nasıl çıldırıyor? Gördün mü nasıl çıldırıyor? Sen salak mısın ya? Neyse hadi biz kahvaltımızı yapalım. Onun karnı tokmuş zaten aşkım.
Annesi kızacak bak.
Kızacak şimdi gelecek. Minik kuşumuzu buraya park ettik.
Şimdi deniz keyfi.
Kahvaltı sonrası. Evet, hasırımızı da aldık. Ve şöyle karavan cennetinden geçip
Mavi inci.
Merhaba.
Sanki yukarı çıktıkça bir esinti başlıyor.
Evet, bizim orası kötüymüş. Bizim orada da çok yakınımızda 3 tane karavan var. Buralarda da bir sürü karavanlar var. Deniz güzel gözüküyor ama.
Evet.
Görüyor musun?
Geldim.
Öyle yeter mi? Tam başı.
Yeter. Yeter yeter.
Ben sana taş koyalım. Kahvemizi, suyumuzu alalım.
<laughs> Zula'yı
Evet.
denize dalalım.
Nasıl su?
Su ilk girişte soğuk ama sonra çıkmak istemiyorsunuz.
<laughs> Evet.
Güzel.
Mükemmel.
Dalga da yok. Çok güzel.
Çok az dalga var, çok az rüzgar var. Nefis.
Mükemmel.
<laughs>
Her yer minik.
Şöyle gidelim mi?
Orada büyük köpekler var ama.
Nerede? Bağlı galiba onlar. Şimdi deniz sonrası duşumuzu almaya gidiyoruz. İlk girişte bağlı aşkım.
Duşlara gidiyoruz. Duşlar var burada arkadaşlar.
Girişte göstermiştik. Duşlar yok da şey var.
Tulumba.
Tulumba var. Bir arkadaş zaten orada duş alıyor. Ne bulduk gene?
Böğürtlen.
<laughs> Tulumbanın kenarında
Baksana. Evet. Ama burası biraz su tozlu.
duşlu.
O yüzden toplayıp yıkayıp.
Evet, hazır tulumba varken yıkarız.
Evet.
Bir de duş şu anda dolu zaten.
Yani sıramızı bekliyoruz duşlarda.
Başka bir arkadaş duş yaparken biz bekliyoruz.
Ve güzel oldu. Böğürtlenlere bakıyoruz arada.
Evet, baksana bayağı topladık.
Tulumbada nasıl duş alınır?
Evet.
Fakirliğin göstergesi biten şampuan şişesine <laughs> su katarak.
Ve güzelce yıkanırsınız. Oh, vücudumu seviyor. İşte böyle. <laughs>
Evet. Tulumbada da duş almadım demezsin ha.
Evet. Tamam.
Çamaşır ipi.
Biraz yürüyüş yapalım mı?
Yapalım, şunları asalım.
Şu orman içinde bir tane salıncak vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Hala duruyor mu acaba?
Belki gölde vardı orada, değil mi?
Aha, oraya doğru bir yürüyelim bakalım.
Tamam. Kapıyı kapatayım.
Buradan böyle yürüyüp sol tarafa doğru giderseniz akşam üzeri güzel bir gün batımı seyredersiniz. Ama şimdi biz en dipten böyle aralardan sağa doğru gideceğiz. Arka tarafta çok güzel bir sürpriz var. Duruyorsa hala eğer.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Çünkü zamanla her şey yer değiştirebiliyor.
Evet.
Kenarlarda hep kargılar var. Diğer tarafta da hep çam ağaçları.
<laughs> Çok güzel.
Yerde de çöpler.
Evet. Her yerde çöp. Yani peçete. İnsanlar çöplerini getiriyorlar ama maalesef geri götürmüyorlar. Nasıl?
Mükemmel. Baksana hafiften yanda. Sesi alıyor musun böyle yaprak sesleri?
Evet, rüzgarla şeyler, kargılar
Aynen.
sallanıyor. Ve ormanın derinliklerine doğru ilerliyoruz. Evet. Göl gözüktü.
Ormanın içinde.
Bak şurada da deniz gözüküyor.
Evet.
Şurası da göl. Buraya da öküzün biri burada ateş yakmış.
Ya buraya kadar gelip nasıl yapıyor?
İki ayaklı öküz.
Buralarda bir yerde bir tane salıncak vardı ama şuradaydı sanırım. Artık yok gibi. Yok mu artık?
Yok çünkü bence var ya bak buralara çıkıp bir şeyler yapıyorlar. Ne yapıyorlar sence? Bunları niye çakmışlar? Bunlara basıp mı çıktılar sökler?
Çık bak.
Bak iz var, gördün mü? Bence şuradan şurası şöyle demirden bir salıncak vardı.
Olabilir.
Tam buradaydı böyle, ben sallanmıştım.
Aha.
Yine sallanacaktım.
Ama
Sallanamayacağım.
evet, şurada bir salıncak vardı. Onu maalesef kaldırmışlar.
Kaldırmışlar. Belki çürüdü, koptu, bir şey oldu.
Olabilir belki. Karaot'ta şimdi
Gün batımı yaklaşıyor.
saat 5.30'a geliyor.
Ve bu saatler çok güzel oluyor gün batımını izlemek için.
Tabii işte Fethiye tarafları, başka nerelerden?
Bodrum.
Bodrum'dan,
Mesela Kaş, Didim.
Didim'den gün batımı çok güzel gözüküyor.
İzlemek mükemmel.
Evet. Daha henüz biraz daha var ama.
Çünkü bizim de onu izlemek için gideceğimiz yer için de zamana ihtiyacımız var çünkü.
Hı. Şurada küçük bir tepe var. Oraya doğru
Merhaba. Şimdi
çıkacağız.
böyle gideceğiz.
Evet. Yavaş yavaş
Gün batımı
güneş veda ediyor. Şuralara böyle tahtalarla ayırmışlar. Buradan bu tarafında karetteler.
yumurtlama döneminde geldikleri için buradan aşağıya inilmesin diye düşünmüşler.
Evet. Yani işte araçlar girmesin, ateş falan yakılmasın.
Evet, güzel olmuş. Ama aslında bakarsan ara çok geniş. Yani yine zihni bozuk olan girer.
Yok hayır, tabii girerler de. Yani bir önlem alınmış. İnmeyin diyor yani.
Yani anlayana.
Kardeşim çıldırtmayın bizi.
<laughs>
Burada da bayağı karavan varmış.
Evet.
Burada da bir gelinlik çekimi var.
Evet.
Evet, dağın dibine geldik. Zaten burada insanların yürüdüğü patikalar belli. Oradan tepeye çıkacağız. Şurada hamak yapmışlar.
Aa, çok güzel.
<laughs> Şuradan geriye doğru bir bakalım karavan cennetine. Yani 2, 4, 6, 8, 10, en az 40 tane falan karavan var değil mi?
Var çok.
En kötü parkura girdik bence.
Gerçekten tatlı.
Şortlarla geldiğimiz için dikenler, çalılar biraz batıyor.
Buraya ineyim mi? Kayar mıyız? Yukarı mı?
Zirveye yaklaştık mı?
Evet.
<laughs> Oo, çok güzel gözüküyor. Hem sol taraf hem sağ taraf deniz. Şu anda yamacın zirvesinde uca doğru ilerliyoruz. Güneşin de yine bir herhalde yarım saat falan var.
Oturur izleriz.
Evet. Gün batımını çeken bir Fatma var burada. <laughs> Evet.
Güzel olur.
Bakar mısın ya? Tekrar Karaot Körfezi. Körfezi mi oluyor burası? Ne oluyor?
Karaot Körfezi olmuyor. Plaj.
Oo.
Oo, birileri var mı?
Hı. Çok az kaldı.
Güle güle diyeceğiz.
Sanırım 5 dakika 10 dakika sonra falan
Güneş gidecek.
bugüne de veda edeceğiz. Neredeyse.
Gidiyor. 3'te 4'te biri kenardan gitti böyle.
Evet. Sanki güneşin acelesi var biraz, değil mi?
Bu saatler olunca çok hızlanıyor.
Son dakikalarda.
Ama başka bir yerde de onun gelmesini bekleyenler var.
Aa, evet. Güney yarımküre değil mi?
Evet. Şimdi orada gün doğumu olacak.
Ya da dünyanın öbür tarafında.
Oo, gidiyor.
Gidiyor. Gidiyor.
Gidiyor.
Tekne geliyor bak. Küçük bir tane şuraya gelir mi? O gitmeden. Hiçbir şey kalmadı artık. Gitti.
Evet. Biz de üşüdük biraz.
Hiç kalmadı.
Kalmadı ama kızıllığı var.
Aynen. Şimdi bu kızıllıkta biz de aşağı inelim çünkü 5-10 dakikaya hava kararacak.
Evet. Tabi biz de mekanımıza gidelim. Epey yürüyeceğiz. Şuralara falan gideceğiz. Şimdi
Kuruyan
çamaşırlarımızı toplayalım.
topluyoruz.
Yavaş yavaş havada serinliyor biliyor musun?
Aynen.
Şey yapalım.
Kalınları çeker.
Uzun kolları giyelim.
Dışarıda.
Akşam.
Yıldızları göreceğiz burada.
Evet, bugün görürüz.
Yıldız olursa.
Yıldız olur muhtemelen, bulut çok az çünkü. <laughs> Evet, GoPro ile gece çekimi bayağı
Sıkıntılı mıymış?
sıkıntılı. Kapımızı kapatalım sinek girmesin.
Al. Kapatacağım.
Buralar bayağı bir karanlık. İki tane ışığımız var mıknatıslı. Onları kullanarak biraz aydınlattım. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Fatma'ya bir bakalım neler yapmış. <clears throat> Ne yaptın hayatım?
Yemeğimiz hazır. Tabaklarımıza koyuyorum şu an.
Tamam. Masamız da hazır.
Oh, güzel o zaman.
Ve şöyle hiçbir şey gözükmüyor.
Sana
<laughs> Evet.
zifiri karanlıkta mıyız? Sana yemek. <laughs> Afiyet olsun aşkım.
O zaman
Fethiye Karaot'tan herkese selamlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.
hoşça kalın.
Abone olursanız çok seviniriz.